Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed 3 Remastered oynuyoruz arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz. Evet, fazla uzatmadan geçelim oyunumuza. Evet, buradan Start New Game diyelim. İsmimiz ne olsun? Bugra 35 30 olsun. Okey, confirm diyelim.
Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off.
Ve evet, başlıyor.
Sometimes both. But we never took them serious.
Buralarda sessiz olacağım arkadaşlar.
Maybe we should have.
İzleyin.
But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son.
Evet.
This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The Apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth.
Uy. Altair Baba.
That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching. Bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last.
Ötüyor, gitti galiba.
In the end, it all comes down to him.
Çıkartsana anne.
Çıkartırım.
To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained.
Karpuz var, karpuz kesiyor.
He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012.
Kapat oğlum.
None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be when it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way.
Oy.
These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden.
This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to
Oğlum çıkartıversene anneciğim.
Tamam, çıkartacağım. Okey. Şimdi de arabadayız. Güzel. Okey. Hemen geliyorum arkadaşlar.
We're here.
Bu daha kolay kayıyor, bu daha zor kayıyor. Söylemek lazım onu. Evet oğlum. Hayır. Yağ değil, bir şey.
Let's go.
<clears throat> Geri geldim. <coughs> Ufak bir yemek yedim. Niye yamuk yürüyor? <coughs> Adam yamuk yürüyor lan. <coughs> Evet, Desmond birazcık çarpık çıktı. Kusura baba. Baba yürüyüşe bak lan, sarhoş gibi. <coughs> Bu ne aga? Baba. <clears throat> Burna bak, keleş gibi. <coughs> Adamın burnuna laf ediyorum da benim burnum da öyle az değil yani.
In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again.
Okey. Tamam. Ne oluyor aga? Aa, Shaun. Gitme. <clears throat> Şimdi Shaun'u takip edeceğiz. Evet, takip ettik bak. Nereye geldik? Hay Shaun senin kafana. O bu ne lan? <clears throat> Oba. Elmayla kapı açıyoruz. Oo, saklanıyor bir de.
I think we're here.
<laughs> Adamlar Animus'u elinde taşıyor. <laughs> Ah, ışık da gitti. Süper. Koş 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 koş. Oy. <clears throat> Uy. Bizim Hidden Blade'imiz vardı. Nereye gitti o? Hatırlarsanız Brotherhood'dan Hidden Blade'imiz vardı bizim. Oba. Bu ne aga?
The key. You must find the key.
Nerede olduğunu göster, bulurum. <clears throat>
Son? Sir.
Oo, aga biz delirdik. Nasıl olacak şimdi?
Here we go again.
Here we go again. Tekrar yapıyoruz. Tekrar başlıyoruz. Tekrar gidiyoruz. Öyle.
Desmond?
Seks.
Do you hear us?
Bizi duyuyor mu diyor.
Yeah. What happened?
Ne oluyor eşekler?
The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay.
Oha, yüz ifadelerine bak. Remastered diyorlar da öyle çok da bir şey yok lan oyunda.
You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to disassemble it.
200 animasyonu eklemişler. <laughs>
At least not until we knew what it wanted.
Right.
200 animasyona bir de grafikler falan düzenlenmiş.
Son,
No, it's fine.
Onun dışında yaptıkları bir halt yok.
And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. Guess that's why she triggered the bleeding effect.
She?
Juno, Dad. She's talking to me.
Okay, Desmond. While you were visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus.
Okay.
I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues.
Şimdi bize küçük testler verecekmiş. Onu diyor.
What do you need me to do?
We'll start simple. Walk to the marker.
Oba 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 oy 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 oy. Hocam hızlı başladık. Ben de hızlı giderim. Aha. Koş.
Climbing on these objects.
Lan ne oldu? Bir kastı oyun. Hay sizin bilgisayarınıza sokayım ya. Allah'ım. Va. Çık. Uy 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 babuş. Diyorsun. Sen bu işi yapıyorsun aga, dur. Koş koş koş. Hop zıpla koş. Zıpla, oy ne güzel lan. Koş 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 koş.
Free run your way through this little obstacle course.
Lan. Ne oluyor? Neyse. Çık koş. Çık koştan başka bir alt demiyorum. Zıpla. Zıpla koş.
That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate.
Okey. Şimdi buradan nereye?
All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars.
Şimdi bunları öldüreceğiz herhalde. Tamam. Bu tamam. Bir de şu var.
All you have to do here is jump the gap.
Kafayı vuruyoruz yere. <laughs> Çok vizyonlu bir herifiz. Lan. Oy. Oy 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 oy. Sakin sakin sakin. Şşş. Lan lan ha. Dur düştüm. Lan. Çık tekrar. Koş. Okey. Oradan bir şey yaptı. Okey, güzel güzel. Çık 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 Desmond baba. Oy. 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 Oo. Lan ne oluyor?
Synchronization levels are good now. You should be able to build the world.
Lan. Lan.
Time to find out what the temple wants from you.
Haytım oldum lan, haytım. Oba. Haytım babuş. Güzel. Yerler falan çıkıyor.
Sir. Everything all right, sir?
Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all.
Oy. Etrafa bak.
Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside.
Lan. Arkadan parçalanıyor yalnız bir yandan.
Where shall I retrieve you once you're done?
Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long.
I'll bring her round at once.
Bakayım arkaya. Baba lan oğlum geliyor, vallahi geliyor. Oğlum vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Dur, buraya mı gireceğiz? Start mission.
Oo.
Invitation, please.
<clears throat> Theater Royal bilmem ne.
Shall I take your coat, sir?
Şapkayı da verdik. Oo, bura nere? Güzel, mis.
Gentlemen, you are requested to kindly find your seats.
Bak yan yürüyor adam, hala yan yürüyor. Vizyonsuz herif ya. Niye yan yürüyorsun şimdi sen?
Good evening, sir. This way, please.
Bak. Oba.
My apologies.
Okey. Geçtik. Yerimize.
Evening, Haytham.
Reginald?
I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far.
Lan.
Have you seen it before?
Once, my father brought me here as a child, though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either.
No, I'm afraid it
Abi seslendirmen niye bu kadar kötü? Oy, buruna bak.
On to business.
Haytham'ın burnu gördünüz mü yalnız? Haytham'ın burnu gördünüz mü? Bir dakika, V bas diyor. Oo, Eagle Vision. Burada adamımız. Süper.
He's seated in one of the boxes above.
The stairs are watched.
Of, buruna bak. Keleş.
You'll need to find another way up.
Niye herkesin burnu keleş gibi lan, benim gibi? Oy.
I already have.
Tamam. Tiyatro. Lan. Dur. Geç buraları. Geç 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 geç. Ha. Şimdi kalkacağız mı? Ne yapacağız? Ha, kalktık. Tamam.
A thousand pardons. My apologies.
Lan adam kalkıyordu, geri oturttuk adamı. <laughs> Çok nazik bir adamız. Biliyorum. Oy oy. Oy, yavaş lan. Bir şey değil mi? Herkes kör galiba. Benim buraya çıktığımı göremiyor kimse. Herkes o kadar çok odaklanmış ki bu şeye. Tiyatroya. <laughs> Lan lan. Lan lan ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum vallahi, ben gidiyorum. Dur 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 dur. Görmedim, hiçbir şey görmedim arkadaşlar. İnşallah kötü bir şeyler olmaz YouTube hakkında. Artı 18 falan yemem İnşallah. Okey, buradan da çık. Okey. Ha, şimdi buradan geçiyoruz. Geç. Oba. Burası neresi? Aç bakalım. Kilit açmayı az çok biliyorum.
Ha. Tamam. Açtık galiba. Açtık, okey. Sağ sola çevirince hemen açıyor. Neyse. Şöyle koş. Lan. Oba, düşüyorduk. Neyse boş ver. Düşmedik ama. Uy. Nasıl atladık lan?
I've got a bit of stage fright.
Geç şuraya da. Heh. Okey. Çık şuraya da çık. Çık sana lan eşek. Dur. Nereye? Buraya. Tamam. Lan. Oba. <clears throat> Buradan nereye? Buradan da buraya. Güzel. Zıpla ha. Buradan da buraya. Okey, güzel güzel. Buradan mı geçeceğiz? Başka yer yok zaten. <laughs> Of, buruna bak. Keleş. Bunun da saça bak ama. Bu nasıl saç la? Kalem mi soktun çevirdin? Tövbe estağfurullah. Haytham.
You should have come to me. We would have found another way.
Benim için mi geldin? Başka bir yol daha başka bir yol bulabiliriz. Evet ama bunu bilmiyorum, bilmekle ilgili bir şeydir ama.
I'm sorry.
Özür diledik. Aa, soktuk adama. Oba. Abi adama bak, ne kadar korkunç lan. Şimdi çocuğa mı kalacak acaba? İyi günler. <laughs> Ne? Yalnız bak, kadın bir an böyle arkasına baktı. Tabi gözüne çarptık biz. Lan! Nasıl bağırıyor lan? Kene yapışmış gibi. Hızlı yürüme yok mu lan? Space'e basıp hızlı yürüyebiliyorduk önceki oyunlarda. Aa evet, hızlı yürüyoruz. Bak. Hızlı hızlı yürüyelim. <clears throat> Okey.
Order! We must have order!
It happened right in that balcony.
Okey abi, aşırı iyi lan. Merhabalar. Lan buraya niye saklandın?
We must have order.
Neyse.
Baba baba millete çarpıyor, millete vuruyor. Eşek baba nasıl gidiyor? Mal. Salak bak bak yavaşladı, aşağı indi, yavaşladı. Lan. <laughs> Adamı sıkladılar hemen. <laughs> Tövbe tövbe. Çıkacağız şimdi buradan. Aşağı inelim. Oy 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 oy. Aşağı. Oha, daha yeni yeni yükleniyor bak. Daha yeni yükleniyor. <laughs> Lan. Çıktık mı dışarı?
And how was the opera?
Rather dull, truth be told.
Hala da bak arkada oluşuyor. Hala tam oluşmadı arkalar.
Shall we be off then?
Aye. To Fleet and Bride.
By your command.
Emrinizle. Tabii ki emrimle. Eşek.
Fascinating.
Fascinating.
Gentlemen.
Tamam.
I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before.
Ah, yes.
Evet.
Ruled, reigned, and vanished from the world.
Güzel.
Do we know what it is that to be held within?
It could contain certain knowledge, perhaps a weapon or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain.
Ara sahneler çok sıkıyor be.
Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all.
Of, öleceğim yemin ediyorum. Ara sahneleri izle izle.
Or our enemies, should they find it first.
They won't. You've seen to that.
I assume you know where this storehouse is.
Ah, Mr. Harrison.
Gentlemen.
How fare your calculations?
I believe the site lies somewhere within this region.
That's a lot of ground to cover.
My apologies. Were that I could be more accurate.
That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its
Amerika'ya gideceğiz. Güzel.
I must command. Although a job of this magnitude will require more than just myself.
Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will
<laughs> Bu ne oğlum?
Well, then I'd best be on my
Piksel piksel yazmış eşekler.
I knew our faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Haytham, and bring honor to us all.
Okey. %100. Yes. Full senkronizasyon yaptık bu sefer de. Güzel. Okey. Item Bey. Nasılsınız efendim? Yan yana yürümeyi seviyor musunuz? Hı? Bak. Hemen yattı bak yana. Hemen yana yatıyor bak. Bak hemen yana yatıyor. Eşeğe bak. Bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor. Bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor. Mal. Oo, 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 oo. Anlıyorum. Atlantik Okyanusu gün 2. Güzel. Aşırı iyi. Aşırı iyi.
Some fresh air might do me good.
Evet, burada da bizi saldı. Neyse arkadaşlar, bu video kadar. Daha çok video beğenmeyin. Sağ kalın ve bay bay.
FBI, open up!